Ya ben bunlara kıyamam. Bu anne doğurdu. Şurada ilerideydim ama götürüyordum onlara. Buraya gelmiş yavrularını alıp. Hii. Ah kurban olsunlar size. Anne tedirgin korkuyor. Kurban olsunlar. Hii. Maşallah size. Ay yerim ben sizi. Ay çok tatlılar. Çok tatlılar. Ah kaç. Günaydın hayatım.
Günaydın hayatım.
Sabahın körü ne bulaşığı anne?
Şunu yıkamamıştım akşam dibi böyle bir tuhaf oldu da suda beklettim.
İyi misin? Güzel uyudun mu?
Yani iki gecedir güzel uyuyamıyorum, böyle tetik uyuyorum.
Yine mi?
He, bilmiyorum neden.
Niye? Ben de yeni kararlar aldım.
Ne gibi?
Çok önemli bu gece uyumadan önce.
Ne kararı?
Mesela yani kahvaltıda anlatayım uzun uzun diyorum.
He. Kahvaltıda yok olmaz. Hem ye hem şey günah.
Ne demek o?
Sofraya karşı şey oluyor.
Ama şimdi sen bir şöyle bir kendine gel, bir saçını düzelt.
Evet.
Bir havaya gir şelale.
Üstümü çıkarayım, şeyimi giyeyim.
Tamam.